Haklı bu korkaklık. Saygı duymak neye ve kime? Ömrümü vermek zorundaymışım gibi. Terkin nimet benim için. Uzaklığın ganimet, ibretin hikmet. Manasını anlayan için selamet diyor dünyalığına. İyiden kaçıcıymışım, kötüye koşucu. Doğru mu diyorlar? Söyle be nefsim. Mekluk bina mı ruhun? Hiçbir şey durulması gereken yerde değil. Cam kırığı mı gönlüm? Onarmayı bırak, düzelteceğine üşüyüp kaçıyor mu rüzgar senin? Bazen bilmek istiyorum senin gözünle aklımdan geçeni. Daha etkin, daha yetkin, daha duygulu. Bazen mağrur, bazen heybetli. Her şey hükmeden bir edayla yorumlamaya da girmem. Tanık olmak istemem. Tapınması istenen eli. Hangi öngörüye sahip bu dökülme süreci? Ey eyvah zulüm, kime bu hükümdarlık? Eşindeyim son salkım tanesinin. Tanı koyma ölçütün göz kamaştırır lakin fermanın hançer, naraların küfür. Bu gövdemdeki hangi dalı kırarsan kanat çırpar serçem. Bir kurşun ağrısıdır özgürlük. Sen bir eksen eğrisisin ve ben bunu hazmedemem. Bir kuşun ağrısıdır özgürlük. Sen bir eksen eğrisisin. Ben bunu hazmedemem. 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 Bir Belgin Şimşek şiiri.